Ciş, Remzi Baba ile mutlaka fotoğrafımı çek. Ay bıyıklara bak maşallah çok yakışıklı adammış.
Tamam Hatice'm. Sonra da sen de beni çek.
Tamam kociş.
Değer miydi maske takmaya? Ha? Değer miydi?
Vallahi böyle eli yüzü düzgün, yakışıklı bir adammışsınız Remzi Baba maşallah.
Teveccühünüz efendim, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar, devam edebilir miyiz artık nikaha?
Çocuklar, ayıp oluyor nikah memuruna.
Saygılar Kemal amca.
Kadriye Hanım, siz Remzi Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Kadriye Hanım, Remzi Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Kadriye Hanım, cevabınızı bekliyorum.
Kadriye, bir şey söylemeyecek misin?
Anne iyi misin?
Kadriye ayağıma ne oldu anne? Bilmiyorum Potitocuğum.
Kadriye Hanım, son kez soruyorum. Remzi Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Kabul etmiyorum.
Bravo anne. Bravo anne.
Ama ne oldu şimdi?
Bravo anne.
Kadriye, dur gitme.
Ne oluyor? Aa!
İşte bu. İşte bu. Dakika 90'da annem örümcek ağlarını aldı. Topu taktı çatala. İyi günler.
İyi günler.
Çaylar benden arkadaşlar. Yakup, nikah şahitliği yapma, çay yap.
Hüseyin abi kızmazsan bir şey soracağım. Kadriye anne neden kaçtı?
Kızıyorum, sorma.
Altınlar bizde kaldı, boş ver.
Abi Remzi babanın yüzünü gördüm ya. Ölsem de gam yemem artık. Şöyle içimin yağları eridi abi.
Remzi Baba deme şu adama Şükrü.
Ya bu nikahtan bir şey anlamadık biz. Ne oldu?
Annem hatasını anladı, yarı yoldan döndü Kemal amca. Bizim sülale yaş tahtaya basmaz. Hatayı gördüğü zaman frene basar, geri döner.
Sen kime çektin acaba? Ayağın sürekli gazda.
Laga luga yapma, çay yap.
Çay önünde.
Ya anne, ne oldu da terk ettin nikahı sen ya?
Ya tam da Cici Baba yüzünü açmıştı. Niye terk ettin?
Ya anne neden? Söyle neden?
Bu benim sorunum. Söyleyemem, sormayın, zorlamayın.
Beğenmedin mi yoksa? Ama Cici Baba çok yakışıklı biri çıktı. Yani tam hayal ettiğim gibi.
Bunun yakışıklıkla, çirkinlikle bir ilgisi yok. Anlatamayacağım işte. Zorlamayın.
Sen bu nikahı çok istemiyor muydun? Ha? Ay bak Remzi Baba arıyor. Hadi konuş. Ya hadi açsana şunu.
Açmam, açmayacağım.
Ver ben açayım.
Saçmalama Hatice, bırak sen. Ya hadi ya.
Ya de git ya, de git ya.
Delireceğim.
Şimdi ne olacak abi?
Remzi Quaresma gibi diskalifiye oldu. Artık aramızda olmayacak. E'si annemin evlilik fikri de burada suya düştü.
Cici Baba?
Cici babayı artık unut Şükrü. Delete, delete. Unut onu artık.
Seni çok özleyeceğiz kırmızı burun.
Ağlama Şükrü, adamı hasta etme.
Güle güle.
Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Beyler ne oluyor?
Tamam abi.
Hayret bir şey ya. Hazır Kemal amca da gelmiş. Kuralım dörtlüyü. Ne dersiniz?
Hadi bakalım. Hadi kuralım.
Kuralım Kemal amca.
Hadi Selim. Hadi Selim gel bakalım.
Ah ben ne kısmetsiz bir kadınım, ne bahtsız bir kadınım. Ah ben, ah!
Ah annem ya, deme öyle ya, deme.
Kusura bakma Kadriye anne de kendin ettin kendin buldun. Cici Baba söz verdi açtı yüzünü. Sen kaçtın nikahtan.
Sus. Sen kapıya bak.
Ah, Cici Baba Remzi gelmiş. Ay adam aşkının peşinden koşmuş, ne kadar romantik.
Kadriye Hanım ben geldim.
Hatice hadi biz içeri geçelim.
Olur mu? En heyecanlı yerinde hayatta gitmem.
Kızım insanları bırakalım böyle rahat rahat konuşsunlar.
Ben varken de onlar rahat konuşur. Değil mi Cici Baba?
Sen gel bakayım. İçeride işimiz var bizim. Yürü Hatice yürü.
Of ya!
Kızım yürü. Yürü hadi yürü.
Birlikte çok güzel, mutlu bir hayata başlayabilirdik. Niye terk ettin?
Bir de utanmadan soruyorsun değil mi Remzi?
Bak Kadriye, sana ulaşmanın tek yolu buydu. Özür dilerim.
Haklısın. Yüzünü daha önce görseydim iş bu duruma varmazdı zaten.
Ben yıllar önce yapmış olduğum bir hatanın bedelini ödedim.
Yeterince bedel ödeseydin karşıma çıkacak, yüzüme bakacak cesaretin olmazdı senin. Şimdi hep yaptığını yap ve çık git buradan.
Ama Kadriye beni bir dinle.
Çık git dedim sana.
Kadriye.
Sana git dedim.
Peki. Şimdi gidiyorum ama seni unutacağımı sanma.
Remzi git. Beni köyde bir başına bıraktığın gibi şimdi git. Git buradan.
Şimdi gidiyorum ama senden vazgeçmeyeceğim.
Ya anne, neden kovdun adamı ya?
Denedik ama hiçbir şey duyamadık.
Sus anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.